Herkese selam değerli izleyenler. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir etkinlik ile karşınızdayım arkadaşlar. Direkt olarak Binance Türkiye'nin yapmış olduğu bir etkinlik bu ve gerçekten herhalde dünyanın en kolay para kazanma yöntemi olabilir. Şimdi fazla uzatmadan direkt olarak etkinliğe geçiş yapalım. Bu etkinlik ne? Binance Türkiye'nin ikinci yılına özel yapılmış olan bir etkinlik arkadaşlar. Şu aşağı doğru ineyim. Bu etkinliğe nasıl katılacaksınız? Açıklama kısmında linkini paylaşmış olduğum bağlantıya tıklayacaksınız arkadaşlar veya sabitlenen yorumda da bu linki görebileceksiniz. Benim Binance Türkiye'ye özel referans kodum. Bu referans link veya referans kodunuzu kullanarak Binance TR'ye üye oluyorsunuz arkadaşlar ve Binance TR'ye sadece 50 Türk Lirası yatırıyorsunuz. Sadece 50 Türk Lirası yatırıyorsunuz ve 50 lira yatırdıktan sonra TR'ye, yani Türk Lirası paritesinde, Türk Lirası işlem çiftinde istediğiniz miktarda bir kripto alımı gerçekleştirmeniz gerekiyor. Linkimin kayıt olduktan sonra ve bu işlemi gerçekleştirdikten sonra Binance TR sizlere 50 lira veriyor arkadaşlar. Çok çok basit bir şekilde, yani aslında hiç para yatırmadan para kazanmış oluyorsunuz ve Binance TR'de giriş yapmış oluyorsunuz. Zaten kampanya detayları burada önemli. Hani sizin adınıza sadece bir tane Binance TR açılabilir. Burası önemli ve etkinlik 500.000 Türk Lirası ile sınırlıdır. Burası çok önemli. Açıklama kısmında görmüş olduğunuz linke tıklayarak kayıt olmalısınız arkadaşlar. Dediğim gibi daha sonrasında 50 lira yatırmalısınız. Şimdi nasıl para yatıracaksınız? Bunlardan da bahsedeceğim. 50 Türk Lirasını yatırdıktan sonra yapacağınız işlem için herhangi bir minimum değer yok. İstediğiniz şekilde bir işlem gerçekleştirebilirsiniz. Almış olduğunuz coin'i Türk Lirası çiftiyle almış olduğunuz coin'i elinizde tutmak gibi bir zorunluluğunuz yok. Şunu da şöyle ve en fazla 40 kişi katılabiliyor. Sizler de kendi referans linkinizle arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Bu arada ya bu sadece bana özel bir durum değil. Sizler de yapabilirsiniz bu durumu. Burası zaten ıvır zıvır. Burası da tamamıyla ıvır zıvır arkadaşlar. Şimdi sizlere nasıl para yatırabilirsiniz bunlardan bahsedeceğim. Şimdi TR Binance'a giriş yapıyorum. Sağ üstte cüzdan kısmı var. Buraya yatırma diyorum. Buradan TR'yi seçili oluyor. Aşağı doğru şöyle iniyorum birazcık. Buradan Ziraat Bankası kısmına tıklıyorum arkadaşlar. Ben tabi Ziraat Bankası yatırımımı farz ediyorum. Sizler de herhangi bir banka yatırabilirsiniz. Burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Ziraat, Fiba Banka, Akbank veya Vakıfbank kullanıyorsanız 7/24 ve pazar günleri dahil anında para yatırım veya çekim işlemleri gerçekleştirilebiliyor. Diğer bankalar için birazcık uzun sürebiliyor arkadaşlar. Farz ediyorum ki Ziraat Bankası'ndan işlem yapacağım.
Şimdi Ziraat Bankası'nın daha doğrusu Binance TR'nin kendisine özel bir IBAN'ı var. Bundan sonrası klasik havale EFT işlemi arkadaşlar. Burada çok önemli bir olay var. Bakın burası bu videonun en önemli kısımlarından bir tanesi. Kendi adınıza, yani Binance TR'ye üye olduğunuz isimle havale işlemi gerçekleştirmelisiniz. Yani özetle Binance TR ile kullanmış olduğunuz banka kartı aynı isim olmalı. Onun dışında IBAN'ı kopyalayıp Ziraat Bankası ile yaptığınızı farz ediyorum ve herhangi bir bankada klasik havale EFT işlemlerini gerçekleştiriyorsunuz. 5 dakikadan uzun sürdüğünü hiç görmedim ama bazen 1 saat 2 saatte diyebiliyor Binance TR'nin müşteri hizmetleri ama ben hani kaç yıldır Binance, daha doğrusu 2 yıl oldu ama hani açıldığı andan itibaren Binance TR kullanıyorum. Hiçbir zaman hem para çekim hem de para yatırım işlemleri 5 dakikadan fazla olmadı arkadaşlar. Çok basit bir şekilde para kazanabileceğiniz bir etkinlikten bahsettim sizlere. Açıklama kısmından ya da sabitlenen yorum kısmından da referans linkime veya Binance TR kayıt linkime erişebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, etkinliği beğendiyseniz veya videonun içeriğini beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve mümkünse yorum yapmayı da unutmayın. Ek olarak gene açıklama kısmında sosyal medya platformlarıma erişim sağlayabilirsiniz. Ailemize sizleri de bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.